Kara Ağaç Destanı asıl şimdi başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Heyecanlı ve ters köşeli bölümler geliyor. Kara Ağaç Destanı'nda Celal Ağa'yı köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar ama bilmiyorlar ki o hayatın sillesini yiyerek büyümüş zaten. Hep bir adım sonrasını düşünen birisi Celal Ağa. Ömer peki bu sırrı öğrendi mi? Celal'in oğlu olmadığını öğrendi mi Ömer? Evet, Ömer bu sırla artık tamamen yüzleşiyor arkadaşlar ve bunu ortaya çıkartacak. Celal Ağa da zaten bu sırrı biliyordu arkadaşlar. Ömer'in oğlu olmadığını biliyordu. Bunu da şimdiden sizlere açıklayalım. Geçtiğimiz haftaki bölümün son sahnesinde zaten bunu bazılarınız anlamıştır. Celal Ağa'nın her şeyden haberi vardı zaten. Gülnaz'ın abisi ise ölmedi arkadaşlar. Celal Ağa'nın yaptığı plan şimdilik tamamen suya düştü diyebiliriz. Ömer ise tamamen artık Celal Ağa'ya karşı büyük hesaplaşma başlıyor. Kara Ağaç Destanı'nda sırlar tam ortaya çıkmış derken asıl hikayenin şimdi başlayacağını şimdi sizlere söyleyebiliriz. Bazılarının sırlar ortaya çıktı, Kara Ağaç Destanı final yapıyor diyebilir. Asıl senaryo şimdi başlıyor arkadaşlar. Reytingler de düzeliyor yavaş yavaş diyebiliriz. Tam hak ettiği değeri almasa da güzel haberi zaten geçtiğimiz videoda sizlere vermiştik. Kara Ağaç Destanı ikinci sezonda da devam edecek arkadaşlar. Yeni sezon kararı alındı. Yani final yapmıyor. İçiniz rahat olsun. Kara Ağaç Destanı kesinlikle zaten finali hak etmiyor diyorsanız sizler de videomuzu beğenerek sayınızı bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelişmelerden ve bölümlere ait olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz bence kesinlikle kanalımıza abone olmalısınız. Benim anlatımımla bazı olacak gelişmeleri önceden haberdar olabiliyorsunuz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.